İngiltere'de oynanacak olan Aston Villa ile Maccabi Tel Aviv Avrupa Ligi karşılaşması öncesinde İsrail taraftarlarının stadyuma alınmaması kararı büyük bir krize dönüştü. West Midlands polisi geçen yıl Amsterdam'da yaşanan şiddet olaylarını gerekçe göstererek maçı yüksek riskli ilan etti. O dönemde Maccabi taraftarlarının Filistin bayraklarını yakması ve kentte taşkınlık yapması olayları hala hafızalarda. Polis bu nedenle İngiltere'de de benzer bir çatışma çıkabileceği uyarısında bulundu. Ancak hükümet bu karara sert tepki gösterdi. Başbakan bu karar yanlış, insanların milliyeti veya dini nedeniyle bir maça girmesi yasaklanamaz diyerek yasağın kaldırılmasını istedi. Fakat bu açıklama hükümet ile polis arasında açık bir çatışma çıkarttı. Polis bu karar bağımsız güvenlik birimleri tarafından alındı. Eğer hükümet futbol etkinliklerine müdahale etmek istiyorsa bunun sorumluluğunu üstlenmek için gerekli yasaları çıkarmalıdır diyerek geri adım atmadı. Bazı kesimler yasağı Yahudi karşıtı bir karar olarak görürken bazı milletvekilleri de İsrail'in spor müsabakalarından tamamen men edilmesi gerektiğini savundu.